Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yine karakter yapıyoruz. Bu şapkayı ben almadım, ne yaptım? Bir tane oyundan bedava kazandım. Şu şapkayı siz de almak istiyorsanız kanalım bir abonede 300 olacak. 300 abone olunca bu şapkanın nasıl alındığını size göstereceğim. Bu kolyeyi de alt güncellemesinden oyundan aldım. Alt güncellemesi için etkinlik oyunu geldi ya. Böyle üstünü falan değiştirdim karakterin işte. Böyle bir şey yaptım. Şimdi yeni bir karakter yapacağız. Yine Go Start yapacağız. Bir şöyle bir bunda kendimiz seçeceğiz. Diğerlerini de Go Start yapacağız. Ben bu vücudu seçiyorum. Şimdi arkadaşlar kafalardan bir başlayalım. Şu kafaları ben seçmeyeceğim. Bunlar kötü oluyor arkadaşlar. Bir saçlara bakalım. Bakalım. Şimdi başlayalım. Kız saçlarını almayacağım. Kız saçı çıkarsa. Go. Stop. Go. Stop. Mavi saç çıktı arkadaşlar. Tekrardan yapacağım ya. Bunun çok. Kız saçlarını da soyuyorum. Go. Stop. Bu çıkmış. Çıkmış oldu. Arkadaşlar şu kafada seçme yok ama şey. Şöyle yapacağım yüzü. Şöyle. Nasıl yapalım? Böyle. Bu yüz var. En iyisi bu bence. Ay pardon, go stop yaptım. Go. Stop. Yine bu çıktı. O yüzden bu olacakmış. Şimdi bu arada arkadaşlar şu güncellemesinin şey de var. Şurada bakın bir tane şey var. Bunu da nasıl alındığını göstereceğim. Size şu an bir şeyler gösteriyorum. Bunu da nasıl alındığını göstereceğim. Ve bunun da nasıl alınacağını göstereceğim. Onun videosunu çekmemi istiyorsanız kanalıma bir abone, birisi abone olsun. Ve 300 abone olalım şimdi. No stop buradan yapacağım. Go.
Stop. Ha, bu kız şeyi ya. Go. Stop. Bu çıktı. Bir daha. Go. Stop. Go. Stop. Bu çıktı. Benim <laughs> forma çıktı. Formanın altına bakalım ne giyecekmiş. Go. Stop. Bu yakışmadı. Özellikle ben şuradan başlayacağım. Go. Stop. Şu mavi tişört çıktı arkadaşlar. Mavi tişört çıktı. Geldik aksesuarlara. Bir ben elimle yapacağım çünkü burada 3 tane seçildiği için. Go. Stop. Ne çıktı arkadaşlar? İlk olarak şey çıktı. Hangisiydi unuttum ya. Yaptım. Şimdi go stop yaptım. Bu çıktı. Şimdi tersten başlayacağım. Go. Stop. Ne çıktı söyleyeyim mi? Bu çıktı. Pardon, bu çıkmadı. Bu çıktı arkadaşlar. Bu şapka çıktı. Başka seçmeyeceğim. Gözlük takmayacağım. Gözlük yok arkadaşlar. Kolyeler var. Go. Stop. Bu çıktı. Bir daha yapalım. Go. Bu çıkmadı. Bu çıktı. Şimdi geldik arkadaşlar omuz kısmına. Go. Stop. Bu çıktı. Ön tarafta mıydık? Hangi taraftaydık biz? Ön tarafta bir şey yokmuş. Arka taraf, bir arkaya dönelim. Go. Stop. Bu çıktı. Şimdi burada telefon var. Telefon olmasın mı olsun mu onu belirleyeceğiz. Go. Stop. Olacakmış. Bunu takmaya gerek yok. Arkadaşlar galiba böyle bir karakter oldu. Ben oyunlara bakmak istiyorum ya. Bir oyun bakalım mı sizlerle? En son oynadığım oyunlarla bir en son bir oynadığım oyunlara bakalım arkadaşlar. Bunlarmış.
Belki bunlardan birinin videosunu çekebilirim. Burada çünkü benim oynadığım bir sürü oyun var. Bunlardan birinin videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şu Lava, özellikle Love şeyinin oyununun ikincisini çekeceğim. Yani Doors aklımda. Doors da çekebilirim ama altta zaten burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü oyun var. Ya bunlar ne abi? Hangi var işte katmış. Şurada kendi parçalarını bul oyunu var. Onu da çekebilirim. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben araştırmıştım. Bu nasıl bir oyun bilmiyorum arkadaşlar. Şu oyun bakın. Bu oyun. Yani şu sıradaki üçüncü sıradaki saklambaçın altındaki Örümcek diye bir oyun var. Oyun çok güzel bir oyun, onu da çekiyor. Çekebilirim. Cinayet Partisi. Bu da çok güzel bir oyun. Katil gibi aşırı aşırı benziyor ve gayet güzel. Katiller vs Şerifler. Bunu da çekmeyi planlıyorum. Şu kapı kırma arkadaşlar. O kapı kırma da aklımda. Mesela. Var video aklımda. Onları çekebilirim işte. Çekmemi istiyorsanız 300 abone yapın. Karakterimiz böyle oldu arkadaşlar. Hatta siz bana inanmıyorsunuz ya, hadi. Bu sefer beraber kaydedelim karakteri. Beraber kaydedeceğiz hadi. Çünkü bu karakterle oynamıyorum ya. Baba. Aynen. Baba diye kaydediyorum bunu. Kaydet, kaydet, kaydetsin oğlum. Biraz elimden kaymış. Neyse bakın kaydettik. Ama 4 tane aynı karakterden kaydettik. Ne oldu be? Heh. Şimdi ben hangi karakteri seçtim ya? Ne oluyor? Aquapark karakterini mi seçtim ben? Ne oluyor ya? Aa, nasıl yapılıyordu? Hı. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Kapatıyorum arkadaşlar. Hadi iyi akşamlar.